<laughs> Ya abişim ya. Buraya her geldiğimde gülüyorum. <laughs> Yine o an aklıma geldi. <sighs> Neyse, devam edelim. Nerede lan o? Korkutmuyor ki o beni. Dur bir yanısına gideyim. Allah. Oyun buraya geldi. <laughs> Oyun nazistli. Neyse. Korkmuyorum lan senden. Neredesin? Gel karşıma da kapışalım. Nerede ki bu oğlum? Dur şuradan koşmayı ayarla. Lan koş. Abicim ne oluyor şu an? Evet. Şu an nerede bu lan? Hadi ama bulmam lazım seni. Video sensiz mi olarak? Abicim sen de bana ne yol gösteriyor? He, şuradan gidelim. Kesin bu beni onun yanına götürür. Bu ne? Bunu da mı alıyorsun yani? İçindekileri al. Bu ne lan? Ana! Köpek balığı. Hadi şimdi git. Tövbe tövbe. Köpek balığı nedir arkadaş? Hop hop. Şuradan. Abicim nerede bu be? Tamam böyle. Böyle. Ondan sonra da böyle mi? Abicim hiçbir şey anlamadım ben. Nerede bu? Aa, şöyle gitti. Şu an ben oyunda tek olabilir miyim? Yo. Oyunda bir sürü kişi var. E ben niye tekim o zaman burada? Allah. Koş, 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 koş. Onu bulacağım. Aha. Hot dog. Yiyeceğim.
Tamam, yemeyeceğim. Bırak. <laughs> Nerede oğlum bu ya? Bir gün. Bir gün diyor. Oğlum nerede bu lan? Sinir etmeyin beni. Şuradan git. Şöyle git. Hadi ama. Canım sıkılmaya başlıyor. 3 dakikadır seni arıyorum. Dur yatak alayım. Ya lazım olur. Tamam. Yatak ne işime yarayacaksa. Siz biliyorsunuz. Yakmak için. Başka bir şey düşündünüz değil mi? Ama yok, hayır. Bu ne lan? Bu bir ipucu olabilir. Kesin buralarda bir yerlerde. Abicim çık artık karşıma be. Sinirlendirme beni artık. Ben senin heykeline geziyorum. Seni bir bulsa, seni bir bulayım, seni bir bulayım. Ay. Ay. Allah. Düştü. Tamam, kalsın orada. Çaldım. Hehe. Koş, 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 koş. Kimse beni tutamaz. Koş abi koş. Bu ne lan? Çok uzun. Oğlum. Ne oldu lan? Bir şey oldu daha demin. Oğlum nerede bu adam ya? Şu an o mu beni arıyor, ben mi onu arıyorum bilmiyorum. Tamam. Tamam. Korkmaya gerek yok.
Tamam, şu anda kesinlikle o beni değil, ben onu değil, o beni arıyordur. Oğlum. Korkmaya başladım lan. Ne oluyor? Şu seslere bak. Oh. Oğlum korkmaya başladım, bu ne? <laughs> Şu an kalbim yerinden çıkacak. Lan bağırmayın. Açın lan. Yine koy lan. Dur ben birazcık televizyon izleyeceğim. Lan bu ne? Dur o zaman şöyle otur sen. Ha şöyle otur. Dur. Koyayım seni şöyle. Heh. Yalnız sen arkada oturamazsın. O yüzden televizyonu sana şöyle yapacağım. İzliyor biliyor musun lan? Dur bakayım ne izliyorsun sen? Çömel. Ne izliyor lan bu? Anlamadım gitti. Lan bakıyordu çocuk. Ne yapıyorsun? Çocuk mu diyeyim? Lan çocuğum düştü. Ne? Gel buraya çocuğum. Git lan. Ben şurada birazcık televizyon izleyeceğim. Oh. Gel keyfim gel. Rahatım ben. Bu salak beni kesin bulamaz. Ben burada televizyon izleyeceğim. Lan. Nasıl oluyor lan? Artık böyle izleyeceğiz. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Gidiyorum lan ben. Canım sıkıldı. Al şunu da git başımdan. Tövbe tövbe.
Biz burada can indirdeyiz. Bu burada ev yapmış. Ne yapayım? Canım sıkıldı ya. Nerede bu? Birazcık korkmak istiyorum sadece, o kadar. Tamam, sakin ol. Hop. Şu an bu nerede lan? Hop. Orada mı? Hayır. Oğlum bu nerede? Canım sıkıldı ya. Nerede oğlum bu? Dur. Ses yapayım da gelsin. Hadi bul beni. Tövbe tövbe. Hop hop. Hop hop hop. Allah. Hop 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 hop. Hop. Ya video 10 dakika oldu. Hala bulamadım şunu. En iyisi biz videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada bir açıklama yapayım. Yani artık uyandığımda her sabah sizlere birkaç tane video atacağım. Ve mesela 5, 6, 7, 10, 10 tane falan. Yani beni sabah oyunda görürseniz, videolarıma katılmak istiyorsanız yani en sabah oyunda olun. Ne diyeyim? Neyse. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Bay bay.